Bu dersimizde şu cümlenin tahlilini yapacağız. Ey daire-i esbaptan zuhur eden işleri, hadiseleri esbaba isnad eden gafil cahil. İlk önce sebep ve neticeyi tanıyalım. Tavuk sebeptir, yumurta netice. Bulut sebeptir, yağmur netice. İnek sebeptir, süt netice. Ağaç sebeptir, meyve netice. İpek böceği sebeptir, ipek netice. Bunlar gibi Cenab-ı Hak her neticeyi bir sebeple yaratmaktadır. Aslında her bir eşya bir cihetten sebep iken diğer cihetten netice olmaktadır. Mesela yumurta sebep, tavuk neticedir. Çünkü tavuk yumurtadan çıkmaktadır. Başka bir cihetten baksak tavuk sebep, yumurta netice olur. Çünkü tavuktan da yumurta çıkmaktadır. Tavuk çıktığı yumurtaya kıyasla netice olurken kendinden çıkan yumurtaya kıyasla sebep olmaktadır. Yine elma çekirdeği sebep, elma ağacı neticedir. Çünkü elma ağacı elma çekirdeğinden çıkmaktadır. Başka bir cihetten baksak elma ağacı sebep, elma netice olur. Çünkü elma, elma ağacının meyvesidir. Elma ağacı çekirdeğe kıyasla netice olurken elmaya kıyasla sebep olmaktadır. Hülasa her bir eşya bir cihetten sebep iken diğer bir cihetten netice olmaktadır. Şimdi sorumuz şu: gafil ve cahil insanlar neticeleri niçin sebeplerden biliyor, niçin sebepleri fail ve yaratıcı zannediyor? Bu sorunun cevabı şu: Çünkü Cenab-ı Hak her vakit neticeyi bir sebeple yaratmakta ve sebep olmadığında netice ortaya çıkmamaktadır. Mesela inek yoksa süt de yok. Ağaç yoksa meyve de yok. Tavuk yoksa yumurta da yok. İşte bunlar gibi bütün neticelerin sebeplere takılması ve neticenin bir sebebin eliyle yaratılması ehli gafleti aldatmakta, neticelerin sebeplerden meydana geldiğini zannettirmektedir. Neticelerin sebeplerle birlikte gözükmesine iktiran denir. İktiran yakınlık demektir.
İşte ehli gafleti aldatan bu yakınlıktır. Ehli gaflet iktiranı illetle karıştırmış ve iktiranı illet zannetmiştir. Halbuki illet kudret-i ilahiyedir. Eşyanın varlığının sebebi Allah'ın kudretidir, Allah'ın icadıdır ve Allah'ın yoktan yaratmasıdır. İktiran ise sebeple neticenin bir arada bulunmasıdır. Biz sakın iktiranla illeti birbirine karıştırmayalım ve karıştıran cahil gafillerden olmayalım. Sebeplerin üzerinde müsebbibü-l esbab olan Allah'ı görelim ve bütün işleri fail-i hakiki olan Allah'a teslim edelim. Allah'a emanet olun.